Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Ender Dragon'u kesme yolunun 3. bölümüyle karşınızdayım. Ve o zaman Minecraft'a girilsin bir. Minecraft'a girilince, yani dünyama girince ben size haber vereceğim. Hadi bay bay. Video sonra ben açacağım kaydı yeniden. Evet arkadaşlar, sonunda dünyayı buldum. Gidelim bakalım. Orochi dochi nama vine vine zaberu umyota dosha vishe umma ude. Aman neyse. Arkadaşlar bu arada ben bir şey merak ediyorum. Eğer deli taklidi yapsam zombiler bana vurmaz mı? Ne dersiniz? Belki zombiler bu delidir diye vurmaz. Ne dersiniz? O sırada zombiler. Yok. <laughs> Elimde duruyorum. Ölmemişim. Ödüm koptu. Neyse abicim. Abicim biz deli taklidimizi yapmaya başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, kamerayı bir de böyle yapayım. Şimdi abicim şunu envanterimize koyup deli taklidimizi yapmaya başlayabiliriz. Hop, bom. Hop. Deliyim ben, deli, deli.
Delidir, yakalayın. Deli.
Rüyanıza gireyim mi? Evet arkadaşlar, az önce mutasyon geçirdi. Neyse. I love you.
Neyse abicim bir sabah bekleyeyim, sabah olunca yanınızdayım. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Aa koyun. Neyse abicim hadi bay bay. Evet arkadaşlar sabah oldu. Zombiler yanıyor. Şu koyunu keselim de. Birader sen hayırdır? Sonunda bir yatağım olacak ya. Sabaha beklemek zorunda kalmayacağım. Bak vallahi zombi zombi demem, kafana böyle yapıştırırım. Şimdi koyun zamanı. Nice. Nice. Nana bıyık mı olur böyle bıyık mı olur gemi halatı gibi gemi halatı gibi. Bu bıyıklar mı bu bıyıklar sen de çıkmıyor diye sen de. Ben ne diyorum ha? Neyse abicim hemen fırına ya. Aha bir koyun daha. Senin de şeyinden faydalanacağım. Senin etinden faydalanacağım. Yani diğerlerinin de etinden faydalanıyorum. Senin özellikle etten faydalanmak için aldım. Hemen bir yatak yapalım. Hemen gelsin bakalım. Bir yatak yapacağız. Hah, bir tane yatak. Lamp oldu. Arkadaşlar yatağımız vatana millete hayırlı olsun. Hayda. Ve evet arkadaşlar yatağımızı koyalım. Şimdi fırınla şeyi kıracağız. Fırını elle kırsam bir şey olur mu? Şaka şaka. Bu riski almayacağım. Hop. Gel bakayım. Hocam. Hayda. Bugün bende bir uğursuzluk var he. Her deliğe düşüyorum. Kart. Evet abicim bu videodaki amacımız da madene ineceğiz. Tamam abicim madene inince ben size haber veririm zaten. Şurada zaten bir maden girişi var. Şuradan ben inerim, kesin maden çıkıyordur oradan. Neyse abicim hadi o zaman şu eşyalarımızı bir yerleştirelim. Duk.
Çok. Şöyle yerleştirelim. Fırını da böyle yerleştirdik. Evet abicim, ben madene doğru inerken siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar maden kazdığım an tabii size paylaşmayacağım çünkü video yarım saat bir saat olur. Yani maden kazana kadar. Ben madeni kazdıktan sonra size kazdık yani istemeyeceğim kadar taş kazdım. Demir sayısı ve taş sayısı birbirleriyle orantırsız. Bu arada akşam olmuş, ben bir yatayım şöyle. Arkadaşlar yani inşallah kendimize demir set yapabilecek kadar demirimiz vardır. Eriteceğiz şimdi bu demirleri. Gel bakalım buraya. Yani maşallah hiç kömür bulamadık ama nasıl oldu bilmiyorum. Yani hiç kömür nasıl bulamadık? Ya da bulduk da ben mi görmedim? Benim amacım çünkü demir falan bulmaktı. Herhalde görememişim. Uf. Uf, uf. Hadi abicim bu kadar kömür yetmez diye düşünüyorum. Şimdi bir daha mı ineceğiz ya madene? Bari aynı madenden inmeyeyim de. O madende kömür bulamadım çünkü ben. Demir gerekirse o madene inelim. Şuradan ben bir başka bir maden açayım. Ana. Şansa bak, burası kazılmış. Neyse. Hop. Tak tak. Abicim niye kömür yok ya? Az önce hiç bulamadım yani. Bulduysam da görmedim. Az önceki madene mi insem acaba? Ya da yok, biraz daha mı aşağı kazsam? Belki biraz daha aşağıda vardır. Şu an istemediğim kadar taşım var. Yani artık ne kadar kırdıysam az önceki madende düşünün. Attım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar ben buraya saklanacağım. Yağmur bitince ben size haber veririm. Arkadaşlar şu an bir 20 dakikadır bekliyorum. Herhalde bir gün geçmiştir. Ben burada nasıl çıkacağım şimdi? Yani bir gün geçti, sesler duruldu zaten. Ama belki yağmur durduğunda akşamdır diye bir gün bekledim neredeyse 20 dakika falan. Neyse abicim hemen kazmaya devam edelim. Kömür yok abi. Kömür niye yok? Kömür olsun bir şey. Ne yapacağız ya? Kömür yok.
Heh. Abim bir de bir şey önümü de göremiyorum. Dışarıda da yapacaktık değil mi? Kömür mü acaba? Göremiyorum ki. Abi ben en iyisi bir yukarı çıkayım.
Selamun aleyküm.
Jumpscare atmayı planlıyor. Dur bir planlasın planlasın. Altını kazıyım da gelsin bari. Bakın. Nasıl fikir ama. Abicim böyle fikrim çok güzeldi. Abi ama ben şimdi nasıl çıkacağım ya? Of. Bir de çıkması ayrı dert. Neyse ki bir sürü taşım var. Oh, bir gün geçmiş evet. Demirler olmuş mu? Ana demirler bir gündür pişiyor mu lan? Ana! Lan 9 kömürle 23 tane demir, 9 kömürle 23 tane demir çıkmış ya la. Gerçi 3'ü ancak kullanılmış. Oğlum ben yetmez diye kömür arayışına çıktım. Yetiyor bal gibi de. Şimdi deri seti yapmadan direkt piçu diye yapacağız demir set. Hatta demir kazma ve demir kılıç da yapacağım. Ne yapalım? Hemen şöyle şunları bir temizleyelim. O yapılabiliyor. Hemen yap. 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 Demir kılıç yap. Woo! Abicim full demir set olduk. Yakışmış. Şimdi ana demir kazma yapacaktık değil mi? Neyse hemen şuradan alalım yapalım. Değil mi? Yani ne bu kadar şey yapıyoruz ki? Neyse benim buraya bir sürü ağaç dikmiştim. Önceki bölümü izleyenler bilir. Heh, büyümüş bir tanesi. Diğerleri hala büyümemiş. Niye arkadaşınız gibi büyümüyorsunuz? Şimdi bak onu keseceğim ne güzel. Neyse hemen. Kes kes kes.
Selamun aleyküm. Evet. Şimdi hemen şöyle çubuk yapalım. Çubuk yaptım bir tane. Yaptık. Şimdi çalışma masasına doğru diye gidiyorum. Ve evet, şimdi hemen gidiyoruz. Şöyle. Hop, bir tane kazma yapıyoruz. Bir tane de balta mı yapsak lan? Yok, bir tane kazmanın yedeğini yapalım. Ne olur ne olmaz diye yedek yaptık. Evet abicim, diğer videoda da elmas bulacağız herhalde. Ya da bu videoda da mı elmas bulsak? Ben bir madene yeniden ineyim bakayım. Arkadaşlar ben bu madene yeniden ineceğim. Ha. Hadi bay bay. Biraz daha derine ineceğim artık. Yani <laughs> elmas bulacak kadar inebilir miyim bilmiyorum. Neyse hadi bay bay. Yani bayağı bir madene gittim. Altın buldum derken Bismillahirrahmanirrahim. Hay Allahu Ekber ve ilhamam. Evin kapısını da açık bırakmışım. Allah'tan zombi mombi girmemiş. Abi ben yatıyorum. Ay. Abi bu arada bayağı bir altın buldum ha. Bir de kaydı açmadan önce madende bir zombi öldürdüm o. Abi bayağı bir altın buldum ha. Demir de buldum, altın da. Ah, mis. Abi öncelikle şu 24 altın pişin. Abicim ne yapacağım? Gereksiz eşyalarımı ben nereye atacağım ya? Denize atsam denize boğulmuşlar falan var. Yani şimdi yanlışlıkla denize falan düşerim. Aha, Creeper. Creeper'ı ben bir baga sokup geleyim. Abi artık bugün bu video burada bitsin mi yoksa devam mı etsin? Ha? Ne dersiniz? Bence bugünlük burada bitirelim. Hadi bay bay.